Evet arkadaşlar, biz bugün Metehan'a oyun hamuru aldık. Şimdi oyun hamurundan şekiller yapacağız. Bak, şekillerine bakabilir miyim? Bak, böyle ayıcık şeklimiz var. Bir de yıldız şeklimiz var. Şimdi Metehan, ben bu oyun hamurunu sana vereceğim anneciğim. Şekiller yap. Öyle yapma anneciğim. Getir, içinden çıkaralım. İçinden çıkaralım hamuru anne. Öyle oynayalım. Ay, kapağını açamadım. Bana yardım eder misin? Kapağını açalım. Arkadaşlar, biz hamurumuzu bu şekilde açtık. Şimdi Metehan şekiller çıkaracak. Hangisini kullanmak istiyorsun Metehan? Yıldızı kullanmak istiyorsun. Tamam. Ama iyice bastır anneciğim, yoksa çıkmaz. Evet, hadi yap bakalım. Ortada. Tamam. Diğer taraflarına da bak, burada boş kısımlar var. Boş kısımlara da basabilirsin. Evet, iki tane yıldız oldu. Diğer taraflarına da bas. Bak, boş kısımlara. Evet. Ama iyice basmadığın için onları çıkaramayacağız anneciğim. Çıkaramayacağız. Ay, bak çıkmadı, gördün mü? Bak şimdi şöyle ters çevirelim hamurumuzu. Şöyle ters çevirip biraz düzledikten sonra bu kez ayıcık şekli yapalım mı Metehan? Evet, ayıcık şekli yapalım bir de. Bir kere de ayıcık şekli yapalım. Bastır hadi anneciğim. Biraz bastır. Yoksa çıkmaz. Kalıptan çıkmaz o zaman anneciğim. Biraz bastırman gerekiyor. Evet, aferin sana. Bak gördün mü? Bir tane yıldız şeklimiz oldu bizim. Bak. Bak, ortasında da yıldızın kenarı kalmış. Gördün mü annem? Tamam, bir kere daha yap. Diğer kısımların ama iyice bastırman gerekiyor.
Burada.
Evet, oradan çıktı ama çıkardık oradan bir tane şekil. Evet, bir tane yıldızımız oldu. Hadi ikinci yıldızımızı yapalım mı?
Yok.
Tamam, ikinci yıldızımızı yapalım o zaman. Ama iyice bastırman gerek Metehan. Bak bunu nasıl yaptın? Diğerlerini de yapabilirsin. İyice bastır, bastır, bastır. Çıktı mı bakalım bir. Çıktı mı? Beraber alalım bu şekilde. Bir tane daha yıldızımız oldu. Evet, iki tane oldu bak. Bak şu kısmına da yapabilirsin. Bak bu kısım boş kaldı.
Boş kaldı.
Evet, boş kaldı. Bak o çıkardığımız şekiller o kenarda dursun anneciğim. Evet. İyice bastır anneciğim. Bir tane daha bastır. Bastır bastır iyice. Bakalım çıkmış mı? Şöyle hamurumuzu kaldıralım kenarında. Gördün mü? Bak birazcık üstü bozuk oldu ama olsun değil mi anne? Diğerini düzgün yaparız, diğer şekilleri. Bak gördün mü? Birazcık bozuk oldu. Şimdi hamurunu tekrar yuvarlayıp aç Metehan. Ama öyle yapılmaz. Çok ayıp. Hamurunu tekrar şöyle yuvarlayalım. Sen aç, tamam mı anneciğim?
Al bakalım. Hamurunu birleştirdim şeklini. Şu oklavayla açabilirsin birazcık. Hadi aç bakalım. Bu kez de ayıcık şekli yapalım, tamam mı? Bak 2-3 tane yıldızımız oldu arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Şekilleri biraz bozuk oldu ama olsun. Aferin sana. Şimdi ters çevirip tekrar açabilirsin anneciğim. Evet. Şimdi ters çevir, biraz daha aç. Şimdi hamuru ters çevir anneciğim. Evet. Biraz daha açabilirsin. O zaman şeklimiz daha düzgün çıkar annem. Aferin benim oğluma.
Miyav.
<laughs> Şekiller yapacak benim oğlum.
Miyav.
Miyav. Kedi mi oldun sen? Kedi olmuş benim oğlum. Bıyıklarında var mı? <laughs>
Tamam.
Hayır. <laughs> Hem hamur yapıyoruz hem hayvan seslerini taklit ediyoruz, değil mi annem? Şimdi tekrar yap. Bastır bu kez. Tamam, oklava gitti gitti. Aa, ben tuttum oklavayı, düşmedi yere. Hadi tekrar yap anneciğim. Bastır bastır yıldızı. Bas annem. İyice. Evet, bakalım şeklimiz çıkacak mı? Hamurumuzu şöyle kaldıralım. Metehan gördün mü? Bu çok güzel yıldız oldu. Gördün mü? Bak bu şeklimiz daha güzel oldu bak. Hadi tekrar yap. Bak şu kenarlarına da yapabilirsin, şu kenarına. Boş kalan kısmı.
Bunun annesi.
Evet, bunun aynısı. Bak 4 tane yıldızımız oldu. İstersen bu hamurlarla bak şu şekilde evler de yapabiliriz. Bak bu şekilde yuvarlayabiliriz şöyle. Bak bu evin çatısını yapacağım ben şimdi. Yeşil bir evimiz olacak bizim. Bak bu yıldızlardan ev yapıyoruz arkadaşlar. Bakın ben evin çatısını yaptım bile. Ay bir taraf uzun oldu Metehan, gördün mü? Şu şekilde yapalım. Hadi sen de yap anneciğim, yuvarla. Aferin sana. Yuvarla yuvarla. Bakalım ne kadar olmuş. Birazcık uzun olmuş mu? Evet, bu da Metehan'ın yaptığı şu şekilde. Ay evlerim, evimize bakın arkadaşlar. Tamam, diğerini de yuvarla birazcık. Yuvarla anneciğim. Yeşil bir evimiz olacak bizim, değil mi? Ne oldu?
Ben istedim.
Bakalım yaptın mı? Evet, Metehan yuvarladı ama biraz küçük olmuştur. Biraz büyütelim. Sen şu hamurdan biraz daha parçalar koparabilirsin.
<laughs> Ev yapıyoruz.
Çobadım.
Biraz da ben koparayım. Küçük bir parça. Ama senin hamurun biraz büyük oldu. Tamam, kopsun. Küçük yap anneciğim.
İki kişi var. Yavalıyor.
Bakın arkadaşlar. <laughs> Tamam, onu da ver bana anneciğim. Aferin Metehan'a. Biz Metehan'la beraber ev yapıyoruz. Yeşil bir evimiz olacak bizim. Biraz bozuk olacak ama olsun.
Burada da ben.
Tamam. Bir de hamur şu kısmı yapabilirsin. Bir tane daha var mı elinde? Aferin sana. Aferin sana anneciğim. Bir tane daha yap. Bak şu kenarına koymamız lazım. Birini sen yap, bir tane de ben yapayım, tamam mı?
Aa, küçük oldu.
Küçük oldu. Tamam, elindeki hamura birleştirebilirsin o küçük hamuru. O küçük hamuru elindeki hamura birleştir anneciğim. Bakın arkadaşlar. Bizim nasıl bir evimiz oldu. Bu ne? Kapı yapalım bunu da. Şu şekilde kapısını yapalım.
Bu bizim ev.
Evet, biraz bozuk oldu Metehan sanki. <laughs> Tekrar yapalım mı? Neyse, bunu bir bitirelim, tekrar yaparız, tamam mı?
Bu bizim ev.
Evet, bu Metehan'ın evi. Hadi tekrar yap. Sen...
Yine ne?
Evet. Tekrar yapalım. Biraz daha hamur yuvarlayabilirsin. Bak küçük bir parça kopar anneciğim. Sen yuvarla, birleştirelim sonra evimizi, tamam mı?
Bye bye. Bye bye.
Ay, evimizin şekli biraz bozuk oldu Metehan sanki. Ama olsun, sen yuvarla birazcık anneciğim. <gasps> O çok büyük oldu Metehan. Bunu biraz küçültmemiz lazım. Bak biraz küçültelim bunu, tamam mı? Biraz daha hamur yuvarla, aferin sana. Ama biraz uzunlamasına olsun.
Anne bak şimdi bu şey de neyi?
Evet. Şu çatının kalan kısmını da koyalım.
Bu benim ev. Burada yine ne?
Metehan, şunları biraz daha inceltmen lazım anneciğim. Biraz daha yuvarla, evet. Yuvarla annem. Aferin sana. Bakalım nasıl olmuş. Evet, şu biraz daha düzgün olmuş sanki diğerine göre.
Bu kapısı.
Evet, evin o kapısı. Biz kapısını yaptık. Yanlış tarafa mı yaptık annem? Biz Metehan'la biraz değişik bir ev oldu arkadaşlar. <laughs> Ama Metehan, ilk defa ev yaptık seninle, gördün mü?
Baba.
Küçük bir pencere yapalım mı bu eve de biz? Küçücük, küçücük bir pencere yapalım, tamam mı?
Ben de.
Ben yapayım.
Metehan gördün mü anneciğim? Çok tuhaf bir ev oldu değil mi?
Bu
Çok tuhaf oldu. Değil mi anneciğim?
Bunlar neydi?
Olsun.
Camcılı.
Evet, cam yapmamız gerekiyor. Hadi şimdi bu evi bozalım. Sen kendi başına tekrar yap, tamam mı ev?
Tamam.
Olur mu? Tamam arkadaşlar. Biz şimdi bu evi tekrar bozuyoruz. Metehan kendine küçük küçük hamur alıp kendi ev yapacak. Değil mi anneciğim?
Buna ne
Bu sefer sen yapacaksın evi. Tamam mı? Hadi bakalım başlayalım.
Ben başlayayım.
Evet, sen başlıyorsun. Şimdi evin çatısını yapalım.
Bu evin çatısı.
O evin çatısı ama yere koyman gerek. Anne, masanın üzerinde. Masanın üzerinde yapacağız ya evi. Evet, bir tane daha al şimdi küçük bir parça hamurdan. Evet, küçük bir parça al hamurdan.
Dişi aldı.
Ay, o çok küçük oldu ama biraz daha alabilirsin. Çok küçük oldu. Heh, o kadar yeter anneciğim. Şimdi. Evet.
Bıt bıt bıt.
Evet, evimizin çatısını yapıyoruz şimdi arkadaşlar.
Bak böyle.
Evet, biraz küçük mü oldu Metehan? Koy bakalım diğer hamurunun yanına onu da.
Burada çok büyük oldu.
Çok mu büyük oldu? Tamam. Bak güzel olmuş o hamur ama. Bak diğer evin yanına koyalım. Bak şu şekilde koyacaksın Metehan. Bu hamur ya şimdi anneciğim. Bu hamuru da şu şekilde yapıştıracağız. Ay Metehan ev yapıyor. Evin çatısını yaptık biz. Evet. Biraz daha kopar hamurdan. O kadar yeterli. Hadi şimdi biraz daha böyle. Aferin sana. Evet. Bir bakalım ne kadar uzun olmuş. Bir bakabilir miyim? Hamuruna bir bakabilir miyim? Aferin. Bak şimdi onu da şu kısma koy Metehan. Şu kısmına koy. Evet. Aferin sana. Küçük ev yaptı Metehan. Bir de şimdi diğer tarafı için yapalım. Şu kısmı için yapacağız. Tamam, o kadar yeterli. Şimdi evet, hamurunu o şekilde aç bakalım.
Açıyor.
Evet. Bakalım nasıl yaptın? Bak diğer kısmına yapıştır. Şu kısmına yapıştır onu anneciğim. Bakalım evin nasıl olacak?
Bir şey ya.
Evet, bir de şimdi alt kısmına koyacaksın hamuru. Evet, biz Metehan'ın evini bitirdik. Metehan'ın evi bu şekilde oldu. Çok güzel oldu değil mi anneciğim? Aferin sana. Hadi şimdi bay bay yap, yemek yapalım. Baban gelecek. Videomuzu kapatıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.